Merhabalar, bu dersimizle birlikte artık alan konusuna bay bay diyoruz. Aşağıdaki verilen şekillerin alanlarını hesaplayalım. Hesaplayalım. Hemen şu birim kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir dakika, buraya kadar 20 ama bunlar yarım değil. Bunu nasıl hesaplayacağım ben? Oo, şimdi burada yandık işte. Evet. Bakın şurada küçük bir şey var. Burada da var küçük bir şey. Burada da var ama buraya kadar hesapladım. Şu alanı hesapladım çocuklar. Bu alan neymiş? 20 birim kare. Ama burası kaldı. Şuraları ben nasıl hesaplayacağım? Hele şurası ufacık. Burası da var. Burası da var. Burası da var. Nasıl hesaplayacağım çocuklar? Burada zekamızı çalıştıracağız. Ne yapmamız gerektiğine bakacağız. Bunu bize verdiyse bu demek ki hesaplanıyor. Çocuklar bakın şunu şuradan devam ettiğini düşünün. Hiç böyle kesilmesin. Bu sanki tam bir dikdörtgenmiş gibi düşünün şöyle. Bakın burada kaç tane birim kare var? 1, 2, 3, 4 birim kare var. Bakın şu alan. Şöyle çizeyim. Maviyle çizeyim. Bu alanı şu şekilde düşünün çocuklar. Sanki çizgi buradan gidiyormuş gibi. Gördük mü? Bakın şu alan, şu alanı düşünün. Çocuklar bu alanda kaç birim kare var? 1, 2, 3, 4. Ve bakın çocuklar yarısını almış. Şu köşeden şu köşeye çizmiş, yarısını almış. O zaman burada 2 birim kare, burada da 2 birim kare olur. Demek ki şaşırtmacalı bir soruymuş bu. Nasıl ulaştım buna? Sanki dikdörtgen tammış gibi düşündüm. Ortasından bölmüş. Burada 1, 2, 3, 4 birim kare varken tam ortasından bölmüş. 4'ü tam ortasından bölürsek 2 birim kare yapar. O zaman burası da nedir? 2'dir. O zaman burası 20 artı 2, 22 birim karedir. Evet. Ben de ilk defa karşılaştım. Hatta ilk baktığımda bu soruya dedim, bu soru yanlış herhalde dedim. Nasıl hesaplayacağız diye düşündüm. Hemen yandaki şeklimize geçelim. Alanı hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Burayı hesapladık. Hesapladığımızı şöyle bir ayıralım. 21 tane birim karem var. Bakın aynısı şekli oluştu. Bakın buradaki gibi. Bakın burada da bu yarısı değil, tamamlayamıyoruz. Ne yapacağız? Bunu sanki bir bütünmüş gibi düşüneceğiz. Bakın şurayı sanki bir bütün gibi düşüneceğiz. Şu alanda çocuklar, şu komple alanda, şu mavi alan diyelim buraya. Bu mavi alanda kaç birim küpümüz, birim karemiz var? 1, 2, 3, 4 tane var. Tam yarısını almış mı? Almış. O zaman burada 2, burada da 2 birim küpüm vardır. O zaman yazalım. 21 burada. 2 tane de burada. 21 Artı 2 eşittir 23 birim karedir. Bu şeklimizin alanı. Evet çocuklar bakın aşağı yukarı benzer şekiller. Şununla şunu da yapalım. Bunu yapmaya bence gerek yok. Çocuklar hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet burada bitti. Buradan ayırıyoruz. Burası kaç? 10 birim kare. Bakın ne yapıyoruz? Şeklimiz sanki tam dikdörtgenmiş gibi çizdik. Şimdi çocuklar şu alanı düşünüyoruz biz. Bizim için şu alan kaç birim kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birim kare. Bakın tam ortadan ikiye ayırmış. Çapraz ayırmış ama bakın. 6 taneydi. Yarısı kaç yapar? 3. Demek ki çocuklar burası kaçmış? 3 birim kare. 10 kare. 10 birim kare. 3 birim kare daha yazalım. 10 birim kare. 3 birim kare daha. 13 birim kare yapar. 13 birim kare. Evet bu kadar. Şimdi şu şeklimizde hesaplayalım ve bu sayfayı geçelim bence. Çünkü anladık diye düşünüyorum. 1 birim kare, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu ikisi kaldı. 13. Bu ikisi yarım. 2 yarım ne yapar? Bir bütün yapar. 13'tü. Bu iki yarım da bir bütün yapacağı için 14 birim karedir çocuklar alanı. Bu kadar. Bunu yapmaya gerek. Evet, problemler. Çok güzel problemler hazırladım size. Hadi birlikte yapalım. Bir kenarı 9 birim olan karesel bölgenin alanı kaç birim karedir? Karesel bölge. Hemen bir tane kare çizeyim şöyle. Evet. Solak olduğum için bazen ters geliyor yazarken. Bir kenarı 9 birim kareymiş çocuklar. 9 birimmiş. Özür dilerim. Çocuklar burası 9 birim demek. Burada 9 tane birim küp vardır şu sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane birim. Aynı zamanda 9 birim, evet 9 birim küp vardır burada. Hemen şunları uzatalım. Evet. Evet. Çocuklar aynı zamanda kare olduğu için burası da 9 birimdir çocuklar. Karenin bütün kenarları eşitti. Burası da 9. O zaman burasını da 9'a ayırmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Çocuklar 9'a 9 oluşturdum. Öğretmenim bunları niye çizdiniz? Gerek var mıydı? Gerek yoktu çocuklar. Burası 9 birimse burada 9 tane birim kare vardır. Burası 9 birimse şu kenarda 9 birim kare vardır. Bunları görün diye çizdim. Her zaman çizmemize gerek yok. Peki öğretmenim o zaman hesaplayalım. Çocuklar 9 birim varmış bu sırada. Kaç sıra var bizde peki 9 birim? Öğretmenim 9 sıra var. 9 birime 9 birim.
9 tane 9'u sayacağım mı? Hayır. 9 kere 9 ne yapar? 81 birim kare yapar. Sayarsak şurada kaç tane? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81 gördük mü? Saydığımız zaman da 81'e ulaşıyoruz. Hemen diğer soruma geçelim. Kısa kenarı 5 birim, uzun kenarı 7 birim olan. Kısa kenarını şöyle çizeyim. Uzun kenarı da kaçmış? 7 birim. Şöyle kocaman bir dikdörtgen çizelim. Kısa kenarı 5 birimmiş. Çocuklar burası 5 birimse burada 5 tane birim kare vardır. Çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane birim kare var. Ama burada da 7 birim kare olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, evet 5. Burada da 7 birim olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Çocuklar bakalım şimdi. Benim biraz da çizimim farklı. 7 birim. Çocuklar ne diyor? Kısa kenarı 5 birim. Uzun kenarı 7 birim. Çocuklar 7 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, pardon 1, 2, 3, 4, 5 birim. Doğru, doğru çizmişim. Her zaman bunu çizmenize gerek yok çocuklar. Ben size sadece anlatmak için çiziyorum. 7 birimden kaç tane var bizim? 1, 2, 3, 4, 5. 7 birimden 5 tane var. 7 tane 5. 35 birim kare. Şöyle de diyebilirsiniz. Öğretmenim burada 5 birim var. 1, 2, 3, 4, 5 birimden 7 tane varmış. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 5 birimden 7 tane var. 5 kere 7 de 35. Hiç fark etmez. İstediğiniz yerden hesaplayabilirsiniz. Evet çocuklar bu kadar. Ne yapıyoruz? İkisini çarpıyoruz. İki kenarı çarpıyoruz. Uzun ve kısa. Tabii bir dikdörtgende dikkat edeceğimiz şey. İki tane burayı 5 birim verdi. Hadi ikisini çarpalım. Olmaz. Veya 7 birim. Burası da 7 birim. Hadi bu 7 birimle 7 birimi çarpalım. Yok. Kısa ve uzun kenar çarpılıyor. Karede hepsi eşit olduğu için fark etmiyor. Evet. Çevresi 24 birim olan karenin, karesel bölgenin alanı. Oo, bu sefer bize çevreyi vermiş. Karesel bölgemizi çizelim şöyle. Çocuklar çevresi 24 ise çevre neydi çocuklar? 4 tane kenarın toplamıydı değil mi? Çevresini vermiş bize. Çevresi 24 birimmiş. Neydi? 4 kenarın toplamıydı. Ben 24'ü 4'e bölerek bir kenarını bulabilir miyim? Bulurum. 24'ün içinde 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24. 6 kere 6 kere 4, 24. 0, 0. Bakın çevreden bir kenarına ulaştım. Bir kenarı 6 birim, 6 birim.
6 birim, 6 birim, 4 tane 6 24 yapar. 6, 12, 18, 24. Çevre hesaplamalarında bunu göstermiştim. 24. O zaman alanını nasıl bulacağız şimdi? Çok kolay. 2 tane kenar. Şimdi burada 6 birim var. Bu birim kare. Burada da 6 birim kare var. 6 kere 6. Bakın 6 çarpı 6 36 birim kare. Peki öğretmenim karede hangi kenarları çarptığımızın önemi var mı? Yok. Çünkü karenin bütün kenarları eşit. İki kenarı çarpacağız. 6 ile 6, 6 ile istersen bu 6 ile çarp, istersen bu 6 ile bu 6'yı çarp. Karede bütün kenarlar eşittir. Bu kadar. Şimdi şu sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen karesel bölge ile şu alan, karesel bölge dediğimiz dikdörtgensel bölgenin alanı eşitmiş. Oo, bu ikisinin alanı eşitmiş. İlginç. Şekilde verilenlere göre dikdörtgensel bölgenin uzun kenarını bulunuz. Bize şurayı soruyor. Acaba burası ne? Çocuklar, şimdi ikisinin alanı eşitse ben bunun alanına ulaşamam. Çünkü uzun kenarı vermesi lazım. İkisini çarpıp alanı bulayım. Peki o zaman ne yapacağım? Karenin alanına ulaşabilirim. Ama öğretmenim sormuyor. He, bize sormuyor ama bunu niye verdi o zaman? Bu ipucu. Çocuklar bakın sorularda bazı şeyleri bize ipucu olarak verirler. Evet, bizden karenin alanını hesaplayın demiyor ama bunu vermesinin de bir sebebi olmalı diye düşüneceğiz. Bunun alanına ulaşmamız için uzun kenarını bilmemiz lazım. Değil mi? Evet, devam edelim. Burası 4 birimse çocuklar. Kare olduğu için bu. Burası da 4 birimdir. Burası da 4 birimdir. Evet. Burası da 4 birimdir. Burası da. Bunun alanını nasıl hesaplarım? İki kenarı çarparım. 4 çarpı 4'ten 16 birim kare yapar. Bunun alanı 16 birim kare. Evet çocuklar, neymiş? 16 birim. Buraya da yazayım birim kare diye. Evet, şimdi çocuklar bunun alanını buldum. O zaman bunun alanı bunun alanına eşitse bunun alanı da 16 birim karedir. Sorun bitti mi? Hayır, bana alanını sormuyor ki. Uzun kenarı bul diyor. Öğretmenim çok kolay. Nasıl kolay? Alanını nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenar ve uzun kenarı çarparak. 2 çarpı soru işareti bilmiyoruz ki. Ne yapıyormuş? 16 birim kare. Evet çocuklar, aslında cevap dımdızlak görünüyor. Dımdızlak ne demek? Evet, dımdızlak ortada ayan beyan görünüyor. 2 ile kaçı çarparsam 16 yapar? Evet, 2 ile 8'i çarparsam 16 yapar. Başka neyi çarparsam çarpayım 16 yapmaz. O zaman soru işaretimiz nedir? 8. Yani uzun kenar 8'dir çocuklar. 2 kere 8 16 yapar. Demek ki bunu vermesinin sebebi benim bunun alanına ulaşmam. Alanına ulaştıktan sonra bu işlemi yazıp, bu formülü yazıp Uzun kenara ulaşmam isteniyormuş. Çocuklar bakın, iki tane size şekil verip alakasız gibi sorularda alakasız bir şey vermezler. Sebebi vardır. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.